Evet arkadaşlar, bugün yanımda bir kişi var. Annem var. Annemle birlikte AZScream 1'i bitirmeye çalışacağız. Ve ikinci iyi haberim ise yani bir videomu izlemeniz lazımdı. Gördüğünüz gibi Ghostus size öğretmiştim bir videomda. Onu izlemişsinizdir. İzlemeyenlere de söylüyorum. Normalde bu Ghost yapıyorsunuz biliyorsunuz. Hard bu, extreme. Çok zor demek extreme. Bir de hard var, zor demek. Anlaşıldı. Sesini de açalım. Birazcık duyulsun. Şu kadar yeterli. Arkadaşlar, yani görmeyenler vardır. Hello, hello, how are you falan diyor. Çocuğu kandırıyor biliyorsunuz. Şimdi duyuyor. Çilekli falan diyor. Ben çünkü çilekli seviyorum. Neyse geçelim. Sonra kötü, yani küfür gibi şey diyor. Sonra da şey kapatıyor camı. Kötü bir şey demek değil. Pardon. Arkadaşlar içiniz rahat olsun. Çünkü yakalanmayacağız. Aslında dondurmacı da çok komik ya. <laughs> Sinsi sinsi geliyorum. Şimdi dondurmacı rodumuzu göreceğiz. Ay. Ben geliyordum senin yanına. Sen niye bana geldin? Bak zahmet oldu dondurmacı. <laughs> Neyse şaka yaptım. Şimdi görmedi gördüğünüz gibi. Hop. Şimdi doymamış. Şu an şarkısı nasıl söylüyor? Galiba en sevdiği şarkı. YouTube'da var mı? YouTube'dan izliyor arkadaşlar böyle şarkıları sonra söylüyor. Ezberi çok iyi. Stall'a gidiyor. Stall yazıyor ama. İşte arkadaşlar burası bayağı karanlık. Yani. Neyse. Ya burada olacak ya başka yerde. Arkadaşlar illa ki buraya bakmanız gerekmiyor. Şuradan bakalım nasılmış. İşte bu yakıcı benzin bidonu. İşte görürsünüz şimdi onda ne yapacağım. Aslında çok şimdi değil yani. Sonlarda yapıyoruz onları. Şuraya atalım. Dondurmacı gelebilir arkadaşlar. Nereye gidiyoruz? Kafeterya. Kafeterya.
Arkadaşlar şimdi kafeteryadan özel bir şey alalım. Kafeteryada çok işimiz var bu bölümde. Stall'da işimiz bitti arkadaşlar. Sanırsam. Çünkü stall yani 2'de birazcık orada uğraşıyoruz. 3'te ya arkadaşlar 1'den 3'e kadar stall var. Ay buraya mı giriyorduk? Sen ne kapıyı? Evet, çöp kafalarına bakalım. Unutmuşum ben de. Hı. Çöpe arıyoruz. Dondurmacımızın elini gördük abi. Şimdi şöyle gidelim. Açalım. Arkadaşlar dondurmacı Ghost'ken çok kolay oluyor. Basit yani. Ama Ghost'ken öbür türlü zor oluyor. İsteyenler Ghost oynamayabilir arkadaşlar. Bazen ekstrem de oynayabilirsiniz. Oo, kodumuz 400 ay 4854 mü ya? 4'ü pek anlayamadım. Ay 9'muş. 4'e de benziyor 9'a da arkadaşlar. Yani 4, 8, 5, 9. Evet. Oradaki paraları niye almıyoruz? Ay yüzü çok tatlı ya. Arkadaşlar oyun bug'ı. Oyun bug'ı. Dondurmacının içinden geçtik arkadaşlar. Bunu atalım. Playground'a gidiyoruz. Ama önce buradan yağdanlığı alacağız. Öyle Playground'a yola çıkacağız arkadaşlar. Yağdanlık değişik bir odada. Çok da değişik bir odada da değil. Pardon, sıkıştırmazsa sevinirim dondurmacı abi. Şuraya da bakalım. Arkadaşlar burada sadece burası açılıyor. Bu değilse. Arkadaşlar burada bir şey var. Hı. Oradaymış canım. Heh. Bakın. Buradaki kod Jessica. Jessica. Ama böyle okunuyor. Jessica.
Arkadaşlar bildiğiniz Brawl Stars'daki Jessie'den bahsediyor ya da Jackie var ya. Birazcık komik olsun diye yaptım. Ama gerçekten o kod illaki Jessica olmuyor. Yani o kodu da bakmayı unutmayın arkadaşlar. Yoksa yani oyun biraz daha fazla zorlaşır. Yani onsuz olmuyor. İlla ki Jessica olmuyor arkadaşlar. Şimdi demiştim, Playground'a yola çıkıyoruz arkadaşlar. Playground'dan çok özel ama özel, aslında özel değil de ben en çok bunu seviyorum. En çok bu kısmını seviyorsunuz. Şimdi göreceksiniz. Söylemeyeyim, sürpriz olsun. Aslında kısa iş burada. Arkadaşlar. Şimdi en sevdiğim anlardan biri burası. Şimdi 1, 2, 3 basıyorum. Ve geliyor geliyor. Ve silah. Ama bu şey silahı arkadaşlar. Öyle yani bu kurşunu öyle asker silahı değil bu. Bildiğiniz hani ne diyor, Red Ball gibi bir oyun var.
Paintball.
Ay, paintball'muş, unuttum. Paintball diye bir oyun var. Onda böyle şeyler atıyor ya. Domates suyu. Yani boya. Arkadaşlar.
Yağdanlığı alalım.
Yerden alalım. Ben burayı seviyorum. <laughs> Annem de bana söylüyor. Ben yarısını hatırlıyorum. Annem de yarısını hatırlıyor. Bak arkadaşlar, yani bunların şeyini bilmiyorsunuz.
Biz oğlumla muhteşem ikiliyiz.
Evet.
Gerçekten. Ana kuzusu Melih.
Evet.
Ben onunla her şey oynuyorum.
Buradan bakabilirsiniz bilmiyorsanız. Ama ben size göstereyim, pardon. Arkadaşlar böyle yakalanmıyoruz da.
Oğlum gerçekten çok cesur.
Evet, cesurum. <laughs>
Of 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 of. Gerçekte böyle bir karanlığa girmek.
Arkadaşlar. Şimdi şunu...
Bence bunu burada atalım anneciğim.
Evet, ben de tam öyle düşünüyordum.
Hemen alalım.
Bakın. Oraya giremiyoruz arkadaşlar.
Benzini. Evet.
Orada hiç işimiz yok. Dondurmacı 2'de de böyle
Bizim videomuzu izlemeliler çünkü çok kısa bir sürede çocuğu kurtarabilirler.
arkadaşlar hem burası bu yerin birazcık bu yer var ya, bu yer daire şeklinde, olep şeklinde bir yer daha var. Ama o burada değil, o dondurmacı 2'yi oynadığımızda göstereceğim onu. O da ileride. Arkadaşlar şu an videomuz kaç dakika olmuş? Daha 9 dakika olmuş arkadaşlar. Yani 9 dakika fazla ama yani 9 dakikada dondurmacıyı bitirmem. Alalım şunu. Annem
15 dakikada bitiririz.
Yani en az 15 dakika diyor. En fazla 20 dakika olur. Arkadaşlar öyle düşünüyorum.
Yo, burada çok işimiz kalmadı. Benzini dolduralım.
Evet. Ama burada bir şifre çözeceğiz anne değil mi?
Evet, burada bir anahtar da bulmamız gerekli.
Ama şey yani böyle atıyorum 50'den 40 çıkarma gibi değil.
İş makinesine gideceğiz, değil mi? Evet.
Yani atıyorum ya da şöyle de değil, 50 ile 50 toplama ya da çarpma da değil.
İhtimal. Hı hı.
Arkadaşlar bu işimiz birazcık uzun sürebilir. Aslında uzun da değil.
Yani bence de. Şimdi anahtarı aldıktan sonra zaten playground'dan çıkabiliriz diye düşünüyorum.
Yani 5-10 dakikaya bitiririz diye düşünüyorum ben de.
En az 10 kez kurtarmışızdır, değil mi?
Yok en az 10 değil de 3 falan olmuştur yani.
Hayır, önceki oynadıklarımızda düşünsene.
Evet.
Kaç kez kurtardık biz bu çocuğu.
Ama arkadaşlar ben bunu yani çok eskiden oynuyordum. Bir süreliğine bıraktım. O zaman biraz daha küçüktüm yani. Arkadaşlar yani bu oyun birazcık şey olabilir.
Gitmeyelim. İş makinesinden anahtarı alacağız.
Ay. Anam anne ödümü kopardı.
<laughs> İş makinesine gidelim, parkın içerisinde var ya.
Yani
Anahtarı da aldığımızda burada işimiz kalmayacak. Bug'a girdik.
<laughs> şaka şaka ben yaptım, şaka yaptım. Yoksa şuraya mı gidiyorduk? Şaka yaptım. Tabii ki de şuraya gidiyoruz. Arkadaşlar. Unutmamıştım. Yarısını ben hatırlıyorum. Yarısını da annem. O zaman tam oluyor. Şimdi ben buradan bir oyun oynamak istiyorum ya. Ben de bir çocuk değil miyim? Oyunda da çocuğuz. Oyunda ben.
Oyunun içinde oyunlar.
Evet, oyunun içinde oyunlar. Annemin esprisi. Ama gerçekten de öyle. Oyunun içinde playground. Arkadaşlar.
Hı.
Neyse. Boş verin. Çok şey de değil.
Şimdi deniyoruz bakalım.
Bu değil. Ya arkadaşlar burada en çok çıkan ya en az.
İhtimal hangisi?
Dur gösteririm bundan sonra. Uçuyoruz arkadaşlar. Ya şu ya bu ya da üçünü de indireceğiz diye biliyorum.
Üçünü de mi indireceğiz? Üçünü de bir indirelim.
Dur. Bu kolları da indirmek zor yani.
Aslında zor değil ama sen tek kollusun.
Ne tek kollu.
Kolun kırık anneciğim.
Kolum kırık değil. Bu arada arkadaşlar. Birazcık kötü bir incinme yani.
Arkadaşlar gerçekten aklımı aklımdan aldı bu oyun.
<laughs>
Gerçekten. Şu an aklımı aklımdan aldı.
Ben devam edeyim mi biraz? Dur, ihtimalleri ben deneyeyim.
Arkadaşlar şimdi annem deniyor. Anneme bekliyorum. Anne böyle olabilir diye düşünüyorum.
Değil. Şimdi şöyle yapalım. Bunu da aşağı indirelim. Bu sefer ikinciyi geç.
Anne onu ben yaptım anne.
Bunu yaptın mı?
Evet değil.
O zaman ikisi de ortadaki orada olsun.
Onu da yaptım. Anne.
Hı.
Şey yani. Öyle olmaz. Onu ben denedim.
Ne yapalım?
Anne.
Hı.
Rod yazısı nasıl oluyor?
Ben de deneyeyim o zaman. Ne yapayım şimdi, bir daha deneyelim.
Anne.
Pardon.
Bir daha derken bir daha olmadı. Nasılmış?
İlk iki vites aşağıya inecekmiş.
Annem.
Hadi buradan anahtarı alalım.
Gerçekten. Gerçekten sen bir kızsın ama adamsın diyorum.
<laughs> Buradan anahtarı alalım. Basalım gidelim. Nereydi? Araba garajına mı? Neresiydi orası ya?
Dur. Dur. Hatırla değil.
Tamam tamam, bir yandan da oyna. Burada genelde anahtar bir geminin içinde olabiliyor. Ya da bankta eski bir ceketin altında oluyor.
Ama biz çocuklar kaymayı çok severiz. O yüzden ne yapayım? Burada kayma şeyi yok. Ama atlama şeyi var o zaman. Bak şurada kaydırak varmış. Çocukların hakkı. Aa şuradan. Burası çok güzel ya. Hoppala. <laughs> Ama ben de bir çocuğum arkadaşlar.
Ya banklarda ya da şurada eski bir gemi var. Onun içerisinde
Bence bu eski bir gemi değil de oyuncak gemi.
unutulmuş bir hırka var. Bu hırkanın içinde bir anahtar olacak.
Evet gördüm.
Onu alacağız.
Arkadaşlar kimin unuttu bu arkayı?
Bir daha burada işimiz yok değil mi? Buradan çıkacağız artık. Burada işimiz yok. Stall'da da işimiz yok. Playground'da da işimiz yok. Şu an kafeteryada bir işimiz kaldı.
Arkadaşlar.
Kafeteryada bir işimiz var. Karttaki çalışanın adı neydi Melih?
Dur. Jessica.
Jessica. Jessica'yı unutmuyoruz.
Arkadaşlar ben doğum resmimi hatırlıyorum yani o kadar. Ama birazcık unutkan olabilirim.
Hadi çıkalım artık şuradan.
Evet. Bence de dondurma abi. Şimdi ay dondurma abi, dondurma abi. Dondurma abi.
Hakikaten o nerede ya?
Şimdi diyorum dondurma abi, dondurma abi. Dondurma abi. Arkadaşlar şimdi
Burada işimiz bitti.
işte gerçekten küçük bir iyi haberim var.
Stolda işimiz bitti.
O da onu bitiriyoruz. Şu an kaç dakika olmuş? 16 dakika. En az, en fazla 20 dakika demiştik.
Parking.
Parking, parking.
Parking'e gidelim.
Ya arkadaşlar parking.
Orada Jessica'nın kartını bulmalıyız Melih.
Evet.
Sonra kafeteryaya tekrar gelip kerpeteni almalıyız.
Anne, anne. Tamam. Ben de bir şey diyeceğim. Ya ben park şimdi neredeydik? Playground var ya.
Hı.
Playground'ı böyle mağaza burası Türkçe'de neresi? İşte burası No Playground sanıyorum. Buranın adı neydi?
Parking.
İşte parkingi de park sanıyorum parkingi.
Hadi bakalım. Açalım şimdi. Şey yapalım.
Ama o,
Nereye gidiyorsun? Arabayı çalıştırdın mı? Benzin doldurdun mu? Hedefle bir vursan önce açalım.
arkadaşlar gerçekten
Şu silah nasıl kullanılıyor bir göster.
ben bir okçuyum arkadaşlar. O yüzden tekte atarım diye düşünüyorum.
Hı, bir göster nasıl kullanıldığını. Bu silah bize nerede lazım oluyormuş bakalım.
Hoppa. Bismillah. Evet.
Yes.
Yes abi yes. Topla da gel.
Açtık mı? Garajın kapısı açıldı.
Arkadaşlar ben bir okçuyum.
Artık buna gerek kalmadı. Bunu at, at bunu.
Arkadaşlar ben bir okçuyum.
At bunu, gerek yok. Çocuğun kafasını attın ya abi. <laughs> Şimdi benzini alalım.
Arkadaşlar benzin direkt kalmıyor. Yani önce yağ alacağınız, tamam mı?
Oynayarak konuşalım. Video izlerken görüntü donmasın.
Evet.
Anahtarı da almamız gerekli değil mi şimdi?
Ama şimdi arabaya değil de şu an.
Biraz kafam karıştı. Anahtarla nereye açacaktık?
Anne o işi bana bırak.
Ofis anahtarı.
Üst kata git.
Kaç yazıyor? Ofise girmemiz gerek.
Dur daha o daha ne
Ay, burayı karıştırdım. Melih yardım istiyorum.
yardımı? Ben süper bir <laughs> kahramanım, şaka yaptım. Üst kata git.
Odayı bul. Her şeyi kazan.
Allah.
Arkadaşlar.
Oo, buradaymış bizimki.
Evet.
Uy.
Arkadaşlar ben dondurmacı, annemle dondurmacı Rod'un resmini çizdik.
Evet.
Ben annesinin babasının resmini çizdim ama hiç benzemedim.
Nereye gideceğiz burada peki?
Bebek şu an abim. Bum. Bum.
Yes, kartı alacağız değil mi buradan?
Jessica. Şu kadın.
Brett, Sofia, hayır. Brett, Jessica, en alttaki.
Bu.
Yes. Bence bunu alalım ve hemen kafeteryaya gidelim.
Dur.
Kilitli kapıyı açacağız.
Anne sen de birazcık Alman gibi konuştuğun gibi geldi.
<laughs>
Hani böyle çırırız tanımaz.
Heyecanlandım.
Annem. Merak etme zaten bu oyun ekstrem.
Hemen kafeteryaya gidiyoruz hemen. Kafeteryadaki işimizi bitirmemiz lazım. Bir daha hep parkingdeyiz. Kafeterya.
Hep parking mi? Ay parkingi park anladım. İşte demiştim. Karıştırıyorum.
Hadi bakalım. Şimdi burada kilitli bir kapı var. Aldığımız kartı alalım. Jessica kartını alalım. Şifre. Süper. Şu şifreli kapıya girmemiz gerekiyor.
Arkadaşlar buraya değil buraya.
Evet. Kart okutacağız.
Bak kapıya değil buraya.
Evet. Süper.
Open.
Open. Yes.
Open.
Oh.
Sen nereden geldin?
Ghost oynamasak demek ki kaç kere burada. <laughs> Buradan ne alacağız Melih?
Yeleniyormuşuz. Ne alacağız mı? Tabii ki de bunu alacağız. Tabii ki de bunu alacağız.
Evet.
Arkadaşlar bu illaki değil, illaki ödümü koparttım.
Oh.
İllaki 235 bari sözüm yarım kalmayaydı. Kalmasaydı yani.
235. Üf.
Dondurmacı. Vallahi
Çık çık. Artık kafeteryada da işimiz bitti.
yani şimdi
Bizden önce çıkıyor.
diyorum yani.
Amcacığım müsaade eder misin?
Burası tuvalet kapısıydı gibi.
Aslında çok sevimli.
Evet o kostümü bana da bir verir misin?
235. Artık burada da işimiz bitti. Stall'da da, playground'da da, kafeteryada da sadece parking.
Bir de komşuda bir işimiz var komşu ya.
O zaten orası.
Yani bebek işi orası.
Next stop parking. 235 nolu odayı bulalım. 2035.
Annem çok İngilizce biliyormuş gibi ama. Dondurmacı Rod.
Selam.
Dondurmacı Rod.
235 numaralı odayı bul. 238 buralarda demek ki.
Karşıdan mı? Yok bunlar.
Yo, hayır, çok burası. Sola git bakalım. Arkanda. 31, 33, 35 bulduk vallahi. Süperiz ya. Vallahi süperiz, tek elle. Vallahi bunu da aldıktan sonra işimiz bitti.
Arkadaşlar eminim ben bir proyum.
Hadi bakalım.
Nereye gidecek? Kafam karıştı arkadaşlar. Nereye gideceğiz ya? Şu an labirentteyim. Kurtaran yok mu?
Diğer taraftan git. Zaten bittik, son yerdeyiz.
Arkadaşlar.
Git bunu arabaya koyalım.
Aa 23 olmuş ya.
Git bunu arabaya koy. Şimdi arabaya bineceğiz. Binemez miyiz elimizde bu varken?
Bineriz lan.
Bence de. Hiç bırakma, hadi gidelim. Oba, çok hızlı sürüyor benim oğlum.
Annem.
Bu arabayı kontrol etmek çok güç. Oynarken sizler de fark edeceksiniz. Burayı kırmamız gerek.
Arkadaşlar dondurmacı Rod'u şimdi vuracağım.
Ah! <laughs> Ya hadi bizi görmüyorsun. Arabayı da mı görmüyorsun? Saf. Bitti artık kankito.
Ya uzaktan şey gibi görünüyor.
Bitirdik.
Tatlı bir paylonca gibi görünüyor.
Evet. Vallahi bitirdik.
Buranın anahtarı yok mu?
Yemin ediyorum bitirdik.
Buranın anahtarı yok mu anne?
Şimdi anahtarı alacağız ya, zaten bitti. Wow, vallahi harikayız.
Arkadaşlar bu dondurmacının kafası değil, maske bu.
Atabiliriz artık ya. At kerpeten artık.
Aa, arabadaki şey.
Ney?
Arabada var ya, yazıyordu dondurma şeyleri.
Aa, bak ona dikkat etmemişim.
Günlüğüne bakalım be.
Bence özelini karıştırmayalım.
Özel değil ki bu.
Rhodes Diary.
September September, January, January, April, June, July.
October, January, July.
Arkadaşlar ben İngilizce okumayı yeni öğreniyorum. Ama İngilizce okumayı. Türkçe okumayı biliyorum.
Sanırım bitirdik değil mi?
Sanırsam.
Evet, bitti.
Arkadaşlar benim yeni lafım sanırsam. Artık ben öyle diyeceğim. Ya şunu da bir almayı becersem. Ah!
Haydi bakalım Melih.
Buradan çıkmak zor.
Buradan çıkmak zor ama görevi tamamladık. Muhteşem.
Arkadaşlar bundan emin olun. Dondurmacı 2 daha zor. Değil mi anne? 2 daha zor.
Yani düşünüyorum. Yani evet, görevler biraz daha ağırlaşıyor. Sirk falan var değil mi orada?
Ya anne.
Hı? Kapı kilitli, merdivenden çıkacağız.
Arkadaşlar daha şimdi açıktı kapı. Farkında mısınız?
Niye öyle aşağıya bakıyorsun tekrar? Aşağıya bakarsan aşağıya düşersin. Yukarıya doğru çıksana. Hı?
Oh.
Hadi bakalım.
Dondurmacı baba, dondurmacı baba. Artık kestirmeden gidelim bence. Arkadaşlar biz böyle sarı bir karaktermişiz. Artık bu kadar da gideriz yani.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar en kolay yer komşumuza diyoruz. Ve başarıyla tamamlıyoruz. Çak anne.
Tebrik ediyorum seni.
Oh, tebrik ederim seni.
Annem söylüyor.
Kurtardık.
Ben de oynuyorum arkadaşlar.
Tebrik ederik.
Bugün çocuğu kurtarıyoruz. Bu videoya en az 1 milyar like bekliyorum arkadaşlar.
<laughs>
Yani gerçekten çok sevdim arkadaşlar.
Ay. Benim oğluma like atın ya.
Ama bildirimleri de kırmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olun, like atın, bildirimleri de açmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Bir de dondurmacı maddesi veriyor yani. Maddesi derken dondurmacının kullandığı bir şey ya da
Çaycı değil mi o?
ya bir şey duydum öyle ama çaydanlık da olabilir.
Do you want to play the next episode? Diğer bölümleri de oynamak ister misin?
İşte oynayacağız arkadaşlar, oynayacağız. Helal bize. Görüşürüz. Like atın, abone olun. Bildirimleri açın.